Saraçhane'deki mitingde İmamoğlu'nun tutuklanmasıyla ilgili eleştirilerini yaparken Cumhurbaşkanı ile ilgili de bir ifade kullandı Özgür Özel. Dedi ki artık Erdoğan'a Cumhurbaşkanı değil, Junta Başkanı demek gerekiyor diye. Bunun üzerine hükümetten tepki var.
Darbenin de
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanmasının 100. günü dolayısıyla Saraçhane'de düzenlenen etkinlikte konuştu. Konuşmasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı hedef alan Özel, Erdoğan artık Cumhurbaşkanı değil, Junta Başkanı'dır dedi. Bu sözlere AK Parti Genel Başkan Vekili Efkan Ala sosyal medyadan tepki gösterdi.
Hayatını cuntacılarla ve darbelerle mücadeleye adamış, bu süreçlerin tamamında başarılı olmuş Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a yönelik olarak CHP Genel Başkanı Özgür Özel'in bugün kullandığı ifadeler ancak bu sözleri sarf eden kişinin içinde bulunduğu hali pür melalini yansıtmaktadır.
bir junta başkanı var.
Özel'e bir tepki de Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun'dan geldi. Özel'in ifadesinin millet iradesine karşı kabul edilemez bir meydan okuma olduğunu belirten Altun, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan doğrudan milletin iradesiyle seçilmiş bir devlet başkanıdır dedi.
Kendisine yönelik junta başkanı gibi yakışıksız ve mesnetsiz ifadeler sadece demokratik süreci değil, aynı zamanda milletimizin iradesine de hakarettir. Bu tür söylemler düşünce özgürlüğü kapsamında değerlendirilemeyeceği gibi siyasi muhalefet saiki ile de açıklanamaz. Siyasi etik ve sorumluluk bilincinden tamamen uzak bu açıklamalar demokratik siyasetin ruhuyla bağdaşmamaktadır.
Söz konusu yargı süreçlerinin bağımsız mahkemeler eliyle yürütüldüğünün de altını çizen Altun, devam eden bu hukuki sürece yönelik darbe planı, junta, komplo gibi iddialar yargıya yönelik açık bir tehdit ve itibarsızlaştırma çabasıdır ifadesini kullandı.